Evet, Mobile Legends Bang Bang'e yeni bir karakter gelmiş. Arada Fredrinn, hemen alalım. Zaten jetonlar bok gibi birikmişti. Bugünlerde komutan almaya başlamıştım fazlalıklara. Karakter tam bir bildiğimiz bad boy tarzı bir karakter yapmışlar. Karakter aşırı cool. Hadi şunu bir deneme moduna geçip orada bir deneyelim. Kendisi savaşçı olmakta tabii ki de bildiğimiz tank gibi. Bu arada harbiden tam animeden fırlama bad boy karakterlerden bir tanesi. Elması, elmas olarak da kostümü de otuz bir elmas. Bence çok uygun. Tam şu anda almanın sırası diyebiliriz. Karakter bu arada cidden Mobile Legends Bang Bang'in en özgün gözüken karakterlerinden bir tanesi bence. Oyunda dahi bir eli <laughs> cebinde geziyor karakterin yürürken. Abi bu kadar da karaktere cool'luk verilmez. Şimdi bunu bir deneme modunda bir deneyelim bakalım nasılmış. Daha öncelerden ta, tabii test sunucusunda olanlar daha önce denedi. Benim karakteri daha yeni deneme fırsatım oldu. Gördüğünüz gibi E ileri kaçmakta, Q'su da hasar verip menzilini uzatmakta. Gördüğünüz gibi Q ile dürtüyorsunuz. Ayrıca bir de bir büyük menziliniz artıyor. E ile adamın üstüne gittiğinizde e, vuruşunuz adamı havaya kaldırıyor. E, ve en son kontrol skill ile de e, adamları kendinize doğru bir saniyeliğine kışkırtabiliyorsunuz. Ultisi de adama doğru dördüncü şey pasifi doldurduğunuzda ulti atabiliyor. Yani karakter cidden çok basit ve cidden çok fazla işlevsel. Ee, karakterin gücü bir hayli fazla yani. Şuna baksanıza, mükemmel derecede yapmışlar. Yani o soloda oynanabilecek en güzel karakterlerden bir tanesi. Ve bu arada yukarıdaki kalkan tarafındaki pasifi dolduğunda düşmana hasar verdiğinizde ekstra olarak o kalkan tarafı da doluyor. Yani hani bir yandan kaçarken bir yandan hasar verebilirseniz eğer canı doluyor. Çok absürt bir karakter yapmışlar. Yakın zamanda zaten nerf gelmeden bu karakterle bence üst liglere doğru tırmanmak gayet basit olabilir. Benim yorumum da bu şekildeydi karaktere. Hadi bakalım bir de maç içinde nasıl olacak, bir de onu görelim. Şuna baksanıza ya, itemsiz hali bile resmen demeci çok iyi. Hadi oyun içine geçelim. Bu arada oyunun kendi önerdiği direkten kabiliyetle girdim. Tank kabiliyeti öneriyor oyun direkten. Ee, bence savaşçı amblemiyle de girilebilir. Bu terziliğe çıktığım bir ara build vardı. Direkten karabalta, full tank, misilleme. Bu şekilde de oynanabilir bence karakter. Zaten E'siyle ileri doğru atıldığından dolayı sıçra olmadığında Kullanılabilir bence misillemeyle. O yönünden de ben misillemeyi tercih edeceğim tahminen bir sonraki ellerde. Short video yaptığımda oralarda görürsünüz zaten. Misillemeyle full tank bir deneyeceğim karakteri. Ama şu anda oyunun verdiği bir build'i bir deneyeyim. Karşımda da bildiğiniz gibi yeni karakter çıktığında illaki karşınıza sizin aldığınız yeni karakter gelmekte. Tabii ben de kostüm olduğundan artı sekize başlıyorum. otuz bir elmas bence piş pişe. Yani bir kostüm için. Zaten yeni gelmiş, indirimleydi kostümü alalım. Bir de bir versus birlere bakalım, onlara geçelim hızlıca. Tümeli gösterme uzun uzadıya gerek yok. Bu arada karakteri klasikte oynuyorum. Çünkü e, sıralı bildiğiniz gibi bir karakteri oynayabilmek için üç oyun gerekli. üç oyundan sonra direkten zaten alacağım. Abi şunun oyun başındaki demecine bakar mısınız? Resmen hani e, patates oldu adam. E, bir de adamlar kaçarken Q'nuz eğer pasifi duruyorsa cidden menziliniz uzadığı için kolay bir biçimde düşmanı öldürebilirsiniz. Şimdi bu tarz durumlarda adamı atıp havaya sıçratıp bir anda kendinize çektiğinizde cidden basit bir biçimde adamı öldürebiliyorsunuz. Karakter aşırı işlevsel ya. Yani çoğu karakterin yüzde yüz counter'ı diyebileceğimiz bir karakter yapmışlar. Hani biraz gücünü abartmışlar. Bence yakın zamanda çok pis bir nerf yemeli. E, bu anda Karabalta'yı tamamlamadığım halde bu şekilde can çalması var. Bu da çok iyi yani. Manyak. Yani soloda rahat banlanması gereken karakterlerden bir tanesi. Bu arada bizim takımda da tabii ki de bir tane funny vardı. Karakter deneyeceğim diye girdi ve oyunu tabii ki de bok etti. Tabii alt taraftaki ligle şey var. Alt taraftaki midimiz falan da aynı şekilde. Bir dört tane skor var zaten. Üçü bende. Galiba birinde karambole almış gibiler. Karşımdaki adam birazcık patates oldu gibi. Ee, tankı daha işlevsel sanki karakterin. Uzun oyunda da bu arada tank olarak daha işlevsel olarak görünüyor karakter. Neticede her şey o kostüm alınca artı sekiz saldırı gücünde değil. Bu arada sıçrayla da oynayacaksanız da en güzel şeyi sıçra ulti, yani teklemek için aradaki kişileri. Aslında bu suikastçı amblemiyle de oynanabilir bence. Tabii oyun bir süre sonra birazcık boka sardı. Yenildik. Ama yeni karakter cidden fevkaladenin fevkinde olmuş. Ban listelerinde yine üst sıralarda yer alacaklardan bir tanesi. Kahraman tanıtımımız da bu kadardı. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bir abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım artık. Bu arada bir de A F K'mız çıktı.
See value in me? You should.